God of War işte dokuzuncu bölüm. En son buralarda. Oo. Lambamızı açtık kardeşim. Ama dur lan. Dur. Ey maşallah. Ve bir bakalım. Bakarsın burada bir şeyler vardır ve biz o şeyleri unutmuşuzdur. Orada bir şey yazımazı var, evet. Hmm. Neyse çok da önemli değilmiş. Yardır. Evet. Kapkaranlık olduğunu görüyorsunuz. Buradan L iki ile yolunuzu aydınlatabilirsiniz. Bildiğin kapkaranlık ama. Bunları kırayım. Dur. Şöyle bir yaptığımız zaman hop, birkaç saniyeliğine ekran aydınlanıyor. Hani Helios diyor ya, Power of the Sun. Al işte o. Hop. Al kal öyle. <laughs> Ulan geberin lan. Sizden mi korkacağız? Herifin çığlığı hala şey yani enteresan. Oğlum kapkaranlık lan buralar. Oradan gideceğim. Bir dakika. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Al al. Bunlar ne acayip saldırıyorlar ya. Manyak herifler. Al bunu, al bunu, al. Kör. Bir gıdım can kalmadı. Olacağı buydu işte. Püh. En baştan başlatmaz inşallah. Lanet harfiler. Lan kapkaranlık zaten bir şey görünmüyor. Ya Allah'ım yarabbim. Sizinle mi uğraşacağız lan? Hades neredesin?
Kapkaranlık. Odalarda ışıksızım. Lan herhalde. Lan sen nereden çıktın? Bu şok ediyor herhalde. Evet, burada bir gizli geçit var ve gizli geçidi bulduk. O gizli geçidi bulmak için de şey yapıyorsunuz. L iki L iki sağ analoğu çalıştırmanız lazım. Bunları şu an gebertirim ha. L iki kare ile oku kullanıyorsunuz. L iki üçgenle burada. Evet. Kapkaranlık lan. Allah, hiçbir şey görünmüyor. Zefiri deli bir karanlık var. Şimdi bir iki tane daha gelir ama can alalım ya. Ha, buradan geçeceğiz. Güneşin taneciklerini görebiliyorum. İlginç. L ikiye bastığınız zaman şöyle hop. Çok ilginç. İşte dur. L ikiye bastığınız zaman direkt oku açıyor. L iki üçgenle direkt Helios'un kafasını seçebilirsiniz dostlar. Ne oluyor lan? Hah. Sonunda geride mi bıraktık?
Kratos! It's getting close!
Ha canım. Kim?
I told you, I cannot help you.
But you're the only one who can.
Git kendi baban yardım etsin.
I know it. I trust you.
You shouldn't.
You shouldn't.
<laughs> İçimden öyle geldi. Zincir var. Oradan hava kanalları var. E orada kanatları kullanacağız. O çok bariz bir şey de. Oradan oraya nasıl gideceğiz? Harbi var. Dur canım dur. Var mı burada bir şey?
Hop. Gel lan buraya. Evet, buraya geldik. Ulan var ya kaç. Abi ben bu God of War oyunlarında bu naletmelerden kurtulamayacak mıyım ya? Ne nalet canlılarsınız lan siz. O şeyle de yapabiliyoruz. Güzel. Nerede? Sparta merkez. Kaç? Bir tane daha. Hop, güzel. Ne oluyor lan? Bir dakika abi. İyi midir? Hayır. Yok, çok açmış sesi. Sesle alakalı daima bir sıkıntı çıkıyor kardeşim. Aldım. Öldün inşallah. Nereye geldim ben böyle ya? Can aldım kardeşim. Bakayım. Ah ulan ah. Nedir bunlardan çektiğim ya? Bunlar bir de kazıcı kardeşim ya. Birinci oyundan beri burada. Dur, önce şunları bir şey yapayım ya.
Hop bir. Mıhladık mı? Mıhladık. Oradaki o lavlar falan var ya. Onları vurabiliyorsunuz okla. O da size güzel bir şey kazandırıyor. Ben nereden çıktım? Öl artık. Öl, öl, öl. Var ya, neyden yapmışlar? Karbon fiberden mi yapıldınız lan? Yok, silah değiştirelim. Oho, canımı sıkmaya başladın kardeşim. Hadi hadi hadi. Böyle bir kareler. Kılıçlar daha böyle hafif hale gelmiş sanki oyunda. Öl oğlum öl lan öl, daha ne yapayım? Ha. Şükür yaradana ya. on dakikada bayağı bir atraksiyon yaşattılar sağ olsunlar. Hala üç bin küreye ulaşamadık. Sus lan sus. Evet, buradan yukarı çıkacağız, orası belli de. Sanki bir şey yapmak daha lazım. Öyle mi hissediyorum? Bir şey mi lazım? Ateşi harlamak mı lazım? Ama dur. Hades'e hemen hop. Upgrade edelim Hades'in pençelerini. Mis. Yok, hiçbir şeye ihtiyacımız yokmuş. Denge zinciri mi? Oha, orası burası mıydı lan? Ne çabuk oldu. Evet. Dostlar, burada analoglarla gidiyorsunuz ve analogların dikkat etmeniz gerekiyor. Sağ analogla çok hızlı keskin dönüşler yapabiliyorsunuz. Buna dikkat etmeniz lazım. Kafaları bir yere çarpmayın. Dikkat edin. Eyvah eyvah, bir yere gidiyoruz ama. Hop, hop. Eyvah, daha da hızlandı.
Eyvah. Salak gibi buraya girdik. Önümü göremiyorum şu an ama şu ana kadar durumu idare etme konusunda başarılı gibiyiz. Evet. Vardır. Aralıklardan gidin. Eyvah eyvah eyvah. Oh yeah. Ananı. Aha. Bu Titan'ın ismi Perses. Yok etme tanrısı. Titan of Destruction. Oha. Belanı mı arıyorsun aslanım? Of. İşte Helios'u fukara sümüğü gibi tutan buydu. Evet. Tipik bir God of War klasiği, her yer yıkılıyor gene. Buradan da bir şeyler düşerse şaşırmam. Niye şaşırayım ki? Gene ortam yıkılıyor hacı. Eyvah eyvah hızlı. Ee, of. Dikkatli olmak lazım. Hızlı ilerlemeniz lazım. Yardır yardır. Maşallah maşallah. Sen buraya geç. Sağa geç. Sağ. Bayağı bir hızlı tuşlara basmanız lazım. Ya resmen adamlar diyor ki <laughs> kardeşim bu alemde kral biziz. Biz nasıl istersek e, o tarz yönlendiririz. Nereden gidiyoruz lan? Ha, geldik mi? Bak burada ışıklı mışıklı bir şey parlıyor. Aha! Sandık açılıyormuş lan böyle. Bir dostumuz da paylaşmıştı böyle. Sağ olsun. Evet. Şimdi demek ki orada da sandıklar varmış. Eyvah, gene mi yukarı gidiyoruz? Piston aşağıya abi, hop. Pardon, piston yukarıya bu sefer. Ee, dikkat dikkat dikkat. Hop, buradan geçeriz. Buradan da şuradan da. Sakin sakin. Eyvah, kafayı fırlattık. Eyvah. Canlar gitmeye başladı. Şuradan git. Hı. Eyvah. Of. Çok kötü oldu. Ulan niye öldük ki lan? Biraz daha canım yok muydu benim ya?
Orada taşların taşlar geliyor ya. Demek ki o taşların geldiği yerden e, geçeceğiz. Eyvah. Neyse. Sakin. Of, kötü oldu bu. Ha, ortadan. İyi, şuradan. Evet, şuradan. Eyvah. Abi bu burası burası çok kötü ya. Çok takılabilirim burada yani. Sakin. Ulan tek seferde geçmek var diye burayı. Neyse. Burada ortadan. Of, kötü oldu. Kötü kötü kötü, çok kötü. Ya of be. Tam oraya kadar geliyoruz. Orada bir teraneler oluyor. Maalesef geçemiyoruz. Hayatım gibi vallahi. Birini bitiriyorsun, öteki sorun başlıyor. Ya işte. Dakika bir gol. Aha. Daha başlamadan oyun bitti gibi. Haydi. Of. Güzel. Hadi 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 güzel. Hop hop. Az kaldı sanki. Hadi başka engel çıkmasın, gözünü seveyim ya. Fena takıldım orada ha. Neresi lan burası? Mübarek. Kartal gibi süzülüyor. Caverns. Ne ayak?
Burada bir şey var. Açıl lan açıl. Heh. O demek ki ok atma şeylerimiz bayağı artacak. Onun harici pek bir şeye yaramıyor yani gördüğüm kadarıyla. Açıl. Oluyoruz. Ama burada da bir mekanizma var ya. Oğlum bir yerden de doğru düzgün gidelim ya. Bir işimiz rast gitsin. Her işimiz mi sıkıntılı gider? Bunlar kutucuklar. Ve bu kutucuklar esrarengiz bir şekilde sanki bir bütünün parçaları gibiler. Evet, buraya geldik. Hı. Orası belli. R bire basılı tutarak buradan gideceğiz. Buraya geldik. Hop. Açıl. Anlaşıldı. Dön dolaş gene dur ya. Tipik God of War klasiği. Kutularda talim var. Dur lan bak. Aa, bunlar nereden geldi? Aa, dur lan. Hop, Hades'in yeni kombisi. Bu daha güzelmiş lan. Olduğu yerde. Aha, Minotaurlar. Oha! Buna zarar veriyorlar. Oha. Yiyin lan birbirinizi. Ete para vermeyin. Gerçi sizden iyi bir kıyma olur ya. Kıymalı börek yaparız. İftarda yeriz. Oğlum bak boynuz boynuz atma bana, döverim valla. Eyvah eyvah. Uzak dur.
Bak kendini savunmaya alıyor. Uyanığa bak. Kimsin lan sen? Ha? Kimsin lan? Al. Al lan Helios'un kafası. Şöyle. O şey ısınıyor. Isındıkça herhalde ne oluyor? Zarar görüyor bak. Kamiller de buna zarar vermeye çalışacak. Demek ki bunları koruyacağız. Bunlara zarar gelmesi lazım. Çekil lan çekil. Zeus. Babam nerede lan? Ha? Gördün mü? Geleceğim ben oraya dur. Eyvah. Eyvah bunlar gene geliyor. Bunlar gene geliyor. Pistol aşağıya. Maşallah pek de kısa bir bölüm olmayacak. Aa, düştü düşemez. Düşmesiydi. Gözden düşsün. Duvardan aşağı düşsün. Ey mübarek. Dur lan burada bu işe yarar mı peki? Yok. Şöyle. Yok bu da işe yaramıyor. Anca. Heh. Nereden geldi ya? Of. Bunu buradan uzak tutmak lazım. En tehlikelileri bu. Ho. Kendi silahınıza vurulun lan. Hadi. Oo, cayır cayır. Yapma be. Erken bitiyor pilleri bunların. Duracell almak lazım. Ne oluyor lan? Şimdi emaneti çıkarttırtmayın bak ana. Mecbur çıkacak. Bir gösterdi.
Oyun boyunca bu kutuları mı şey yapacağız? Hey yavrum hey. Bu kim lan? Ana. Ne yapıyorsun lan? Pati ayak.
<laughs> Look who it is. Kratos, the ghost of Sparta, the fallen god, the cursed mortal.
Oğlum sen niye transseksüel gibi konuşuyorsun?
To get from the ass of Zeus is not worth my time, Hermes.
Hani onlarla bir problemim yok da. Sesi ona benziyor.
A coward's words, Kratos. You don't try to catch me because you know you can't. Kratos, where are you off to today? <laughs> Kill any family members lately? Oh, that's right.
Oğlum canımı sıkma. Kaos'un bıçaklarını böğrüne saplarım bak.
Your father, Zeus. <laughs> Won't happen, can't happen. Kratos is on a fool's errand. Again. Never, never learn, never, never change. Kratos, the fool who killed his own blood.
Şan dersler al kardeşim. Hiç şarkı marka okuyamıyorsun.
Kratos, the fool among mortals and gods.
Maalesef.
Forever, ever cursed, forever, ever doomed, consumed by vengeance to his last breath. The Spartan lights the way to dusty death.
Maşallah Allah nasıl yukarı doğru çıkıyor. Bu işte bir bit yeni falan var ama. Burada bir şey var mı? Yani böyle ölmek anca bana nasip olur. Etrafa bakma hastalığım. Evet, hızlı hızlı. Oho. En dibe kadar böyle yapacak mıyız? Kapkaranlık oldu. Oho. Bu güzelmiş. Bakış açısını değiştiriyorlar falan. Hermes. Delikanlı sen kaçma. Nereye geldim lan ben böyle? Flame of Olympus. Neyse o başka bir bölümde.
Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.